Adnan Bey, dün Halepçe katliamının yıl dönümüydü.
Hmm.
Saddam Kuzey Irak'taki Kürtlere kimyasal saldırı düzenlemiş ve resmi rakamlara göre beş bin, gerçekte ise çok daha fazla e, sivil Kürt'ü şehit etmişti. Evlerin içinde duyulan yoğun elma kokusunu merak edip sokağa çıkan Kürt çocuklar toplu olarak şehit olmuştu. Saddam'a bu...
Elma kokusu.
Evet, kimyasal silah.
Vay alçak vay ya. Masum çocuklar, şu ahlaksızlığa, şu alçaklığa bak ya. Canlarım benim, onlar da hiç tahmin etmemişler, ne bilsin ya. Elma kokusu.
Evet.
Ya çok büyük kahpelik yani.
Saddam'a bu kimyasal silahları satan Amerika Birleşik Devletleri ve Saddam'a karşı Kürtleri ayaklanması için teşvik eden de Amerika Birleşik Devletleri. Ee, Saddam'ın bu kimyasal saldırı sonrasında ise Amerika Kürtlere sahip çıkmadı ve yalnız bıraktı.
Baba Bush dönemiydi. Siz zaten biliyorsunuzdur inşallah Adnan Bey. E, siz ayaklanın bir, biz de devrilmesi için yardımcı olacağız demişti Amerika.
Hmm.
Kürtler ayaklandılar. Daha sonra e, biz vazgeçtik dedi Bush. Sonra da böyle oldu.
Çok kalleşler ya.
Sonrasında da Saddam pek çok savaş suçundan suçlu bulundu ama Halepçe katliamından suçlu bulunmadı. Sanki hiç yokmuş gibi davranıldı.
O işlerine gelmemiş olabilir. Ucu onlara dokunacak.